Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız ne olsun? Yağmurlu Günler mi olsun? Oya ve Dantel Dünyası mı bilemedim. Hangi kanalda yayınlansın bu model bilemedim ama hadi Yağmurlu Günler olsun. Yağmurlu Günler kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz iki kanalımız var. Yağmurlu Günler ve Oya ve Dantel Dünyası adı altında iki tane kanalımız var. O yüzden giriş yaparken bazen şaşırıyorum. Ani kararlar vererek hangi kanalda yayınlayacağıma karar veriyorum. Şimdi bir model anlatacağız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle şu telefonumuzu bir sessize alalım. Modelin de resmini göstereceğim. Aslında bu modeli Aysun arkadaşım yapmış. Ama ben önceden Aysun'un yaptığını bilmeden modelini çıkardım. Daha sonra anladım ki bunu Aysun yapmış. Aysun'un tığ oyaları arkadaşımız yapmış. İlk önce bilemedim ama bilsem hiç çekmezdim. Ama benim üyelerim de benden istiyorlar. Anlatımıma alışkın olan üyeler bu. Model bu arkadaşlar, Aysun'un yaptığı. Üstünde isim yazmıyordu. Daha sonra paylaşımdan Aysun'un yaptığını anladım. Şimdi ben böyle yaptım. Yazmanın renginden alt kısmını gittim. Şuradaki alt zemini sıralı. Şunlar iki sıra halinde gidiyor. Sonra istediğiniz renklerle üzerine bu çiçeklerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazmanın renginden alt kısmını gittim ben. Şimdi bu yeşil, sonrasına da istediğiniz renkleri oluşturarak yapacaksınız. Ben burada bitirdim bunu. Bu sıralı oluyor. Sadece şu motifleri kopartmalı. Şimdi ben ilk başlarken kafanız karışmasın diye tekrardan yeniden başlayacağım arkadaşlar. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Şöyle şuradan başlayalım tekrardan. Kameramızı da sabitleyelim. Evet. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Tığımın başına bir kez aldım. Tığ battısına girdim. Önce bir çektim. Sonra iki. Sonra iki çekerek buraya bir trabzan yaparak başladım. Bir adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinci tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bu şekildeyiz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip başına bir alıp bu araya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 2 adet trabzan oldu. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 3 adet oldu. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 4 adet trabzan yaptık. Bir adet zincir çekip başına bir kez aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. 1, 2, 3 adet, 4 adet zincir çektim. Bu birinci trabzan, başına bir aldım. Bakın bu araya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum ikinci. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Üçüncü ve dördüncü trabzanımı da yaptım. Araya bir adet zincir çekip başına bir aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım.
1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu aradan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım ikinci. Üçüncü, başına bir al gir. Önce bir çek, sonra 2, sonra 2, dördüncü. Araya bir adet zincir, başına bir al. Bir tane tığ batısı bırak, ikinciye gir. Önce bir çek, sonra 2, sonra 2 çekelim. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Bu birinci trabzan başına bir aldım. Bu aradan girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, ikinci, üçüncü, dördüncü. 4 tane trabzan, araya bir zincir, başına bir al. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Vereceğiniz arayı bu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bu noktada 1, 2, şuradaki çiçeğimin gövdesini yapacağım, dallarının. 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çektim. Döndürdüm tersine. Bu aradan giriyorum. Kapatıyorum. Burada bir yuva oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Dönüş yaptım. Başına 3 kez aldım tığımın. Bu oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. 7 adet sık iğnesi yapıp yuvaya iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuvada tamamlıyorum. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Yine başına 3 kez aldım tığımın. Bu boşluğa girdim yuvamıza. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girdim, kapattım. 7 adet sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuvada tamamlıyorum. Bu ikinci oldu. Aynı işlemle üçüncüyü yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Başını 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
5 adet zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. 7 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuvada tamamladım. Bu şekilde 3 tane dalımız var. Burada bir adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp bu boşluğa girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü trabzan. Araya bir adet zincir, başına bir al, bir tığ batısı bırakıp ikinciye girelim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Başına bir al, bu boşluğa girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim. İkinci, üçüncü, dördüncü trabzan toplamda. Araya bir adet zincir çektim. Bir tığ bası bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu boşluğa girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 4 tane toplamda trabzanımı yapıyorum. Araya bir adet zincir, başına bir alıyorum. Bir tığ bası bırakıp ikinciye girip 3 kere de çekerek çıkıyorum. İlk trabzanım için 4 zincir çektim. Bu birinci trabzan oluyor. Başına bir alıp giriyorum. Yine 3 kere de çıkıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü. Araya bir adet zincir, bir tığ bası bırakıp ikinciye girelim. 3 kere de çıkalım. Şimdi bu şekilde vereceğiniz arayı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bir kez daha göstereyim yuva işlemini buradaki. Ben mesela burada kaç tane bu yuvadan yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapmışım. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez daha yapıyorum. 6 ideal arkadaşlar. Başına bir alıp hemen bir tığ bası bırakıp ikinciye giriyorum. 3 kere de çıkıyorum. 4 zincir. Bu araya girip toplamda 4 tane trabzan olacak şekilde başına bir kez alıp 3 kere de çıkıyorum bu şekilde. Şimdi bu kadar ara vermişim ben. 1 bu yuva bittikten sonra 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi yine yuvamızı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tığ bası bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 6 adet zincir çekiyorum.
Oyamı döndürdüm. 6 adet zincirimi bakın bu ara boşluğundan girip kapatıp bir yuva oluşturdum. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Dönüş yaptım düz yüzüne. Başına 3 kez aldım. Bu oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir. Bu aradan girdim, kapattım. 7 tane sık iğnesi yapıp yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuva içerisinde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Başını 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. 7 tane sık iğnesi yapıp yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuva içerisinde sabitliyorum. Tekrardan 7 adet zincir, başını 3 kez al, yuvaya girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekelim. 5 zincir, aradan girdim, kapattım. 7 adet sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuvada sabitliyorum. Bir adet zincir çektim. Bakın bu şekildeyiz. Bir adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ bası bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek burayı bu şekilde indim. Şimdi 4 adet zincir yapıyorum. Vereceğim arayı yapıp devam edip gidiyorum. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp boşluğa gir. Buraya 4 tane toplamda trabzan yapalım. İlk çektiğimiz zinciri de sayarak arkadaşlar. 4 adet trabzanımı yaptım. Dördüncü söküldü. Tekrar yapacağım. Araya bir zincir çekip başına bir aldım. Bir tığ bası bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 1, 2, 3, 4 zincir. Başına bir alıp yuvaya girdim. 2, 3, 4 adet trabzan. Bir zincir. Başına bir tane bırak, ikinciye gir. 3 kere çıkalım. Yine trabzan yaparak gidelim. Yani şu istediğimiz arayı vereceğiz arkadaşlar.
İstediğiniz arayı verdikten sonra yine bu yuvamızı yapıp bu çubuklarımızı yapıyoruz. Şimdi şu yeşil kısmına geçelim. Yeşil kısmımız da sıralı halinde gidecek. Yeşil renk ipimi tığıma sabitledim. Şimdi yeşil rengimizden ilk başlarken bakın. Buradan girip ipimizi tutturuyoruz. 8 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben burayı farklı yapıyorum. Böyle sade olsun istiyorum. Resimde gelen resim öyle değildi ama çok kaba geldi bana arkadaşlar. Bakalım hemen. Bakın şurada şöyle bir pimpirik olayı vardı. Bunu da böyle de yapmak isterseniz tabii göstereyim. Böyle yapmak isterseniz eğer resimdeki gibi hemen gösterelim. Şimdi ben kendim nasıl yaptım? 8 adet zincir çekip bu arada diğer arada girip kapatıyorum. Bu şekilde üzerine 8 adet zincir kapatıyorum. Ama siz resimdeki gibi yapmak isterseniz 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu boşluğa girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 adet sık iğnesi yaptım. 5. yine bu boşluğa kapattım bakın. Eğer resimdeki gibi yapmak isterseniz. Yine ne yapıyorum? 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp buradaki boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Yani bu şekilde yine eğer resimdeki gibi yapmak isterseniz, ama ben biraz sade olsun istedim. Çünkü biraz sanki hem uğraştırıcı bir işlem oradaki hem de gerek yok diye düşündüm. Ama isterseniz tabii gösterdim. Ama ben böyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Buradaki boşluğa girdim, kapattım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Buradaki boşluğa girdim, kapattım. Şimdi bu yuvanın dibine gelince buraya kapatmıyoruz. Bakın bir tane kalıyor burada. Bakın buraya dibine kapatmıyoruz. Ne yapıyoruz burada? Bir adet zincir. Küçük bir örümcek çekiyorum. Şu şekilde şuradaki tepeye girecek büyüklükte. Buradaki ilk yuvamın tepesine ipimi sabitliyorum. Böyle. 2 adet zincir çektim. Buraya yaprak yapacağım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 2 2 çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. 5 ya da son trabzan arası girdim, kapattım. 1 sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi yaptım. 7. yuvada sabitledim. Bu şekilde. Bir adet zincir çektim. Küçük bir örümcek çekiyorum yine. Küçük örümceğimi bu ortadaki yuvada kapatıyorum. Buraya 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. 6 adet zincirimi de aynı noktada kapatıyorum. Tekrar bir adet zincir, küçük bir örümcek çekiyorum. Bu örümceğimi de buradaki tepe noktasında girip sabitliyorum. Buraya da yaprak yapacağım şimdi. 2 adet zincir, başına bir aldım, yuvaya girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 5 adet zincir çektim. Son trabzan arası girdim, kapattım. Buraya 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. yuvada sabitliyorum. Bir adet zincir çekip yine küçük bir örümcek çekiyorum. Bu küçük örümceğimi bakın hemen dipte değil de hemen şu arada kapatıyorum. Bu şekilde iniyorum. Ne yapıyoruz? 8 adet zincir. 8 adet zinciri buradaki boşlukta kapatıyorum. 8 adet zincir diğer boşlukta kapatıyorum. 8 adet zincir diğer boşlukta. 8 adet zincir buradaki boşlukta. Şimdi burada ne yapıyorum? Bir adet zincir, küçük bir örümcek çekip burada kapatıyorum. Buradaki işlemin aynısını yapıp gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi üstünün çiçek kısmında yapıp videomuzu tamamlayalım. Video oldukça uzun olmuş. Aslında modelin anlatımı kolay ama biraz sanırım ben detay anlattım. İpimi tığıma sabitledim. Başına 2 kez aldım. Bu ortada 6 adet zincirli bir yuva oluşturmuştuk. Düz yüzünden bu 6 adet zincirli yuvama giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip ilk trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle tutalım bu fazlalık ipini. Şu aradan ipin ucunu alıp buraya kapatıp ilk pimpirimizi yapalım. Araya bir adet zincir çekip başına iki kez alıp yine yuvaya girelim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekelim.
5 adet zincir bu aradan girip kapatalım. Araya bir zincir, başına iki kez alıp yuvaya girelim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alalım. 5 adet zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına iki kez al, yuvaya gir. Önce bir çek, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekelim. 5 adet zincir bu ara boşluktan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına 2 al, yuvaya gir. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bu ara boşluktan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına 2 al, yuvaya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 5 adet zincir aradan girip kapatıyorum. Bakın 2, 4, 6 oldu. Bu işlemi 10 tane olana kadar yapıyorum. 10. pimpirikli trabzanımı yaptım. Bir adet zincir çektim. Makas gel. İpimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ortasının çiçeği de. İnşallah anlatabildim. Şuradan şöyle temizlenmiş halinde görürseniz. Bence böyle beyaz düz bir yazma yaparsanız mutlaka bu renkleri deneyin isterim arkadaşlar. Hemen renklerin numarasını ben video başında söylemeyi unuttum sanırım. Onları da söyleyelim. Şuraya da bir ekran resmi bırakalım diyeceğim ama masa beyaz, krem aslında beyaz daha masanın üzerinde gözükür sanırım. Evet. Ben de bu arada ip numaralarını söylüyorum. Yeşilimin tonu Leylak markası 732 numara. Pembemin tonu Leylak markası 316 numara. Bir de beyaz arkadaşlar. Leylak markası beyaz renk kullandım. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gerçekten çok güzel bir model oldu bence. İnşallah sizler de beğendiniz arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.